Sofyalı Bâlî Efendi, Rumeli'de yetişen büyük velilerden. Bugünkü Arnavutluk sınırları içinde kalan Usturumca'da doğdu. 1553 Hicri 961 senesinde Sofya'da vefat etti. Kabri Sofya yakınındaki Salihiye'dedir. Küçük yaştan itibaren ilim öğrenmeye başlayan Bâlî Efendi, Sofya ve İstanbul'da ilim tahsil etti. Zamanının alimlerinden akli ve nakli ilimleri öğrenip alim oldu. Velilerin sohbetlerinde bulundu. Kalbinin tasfiyesi ve nefsinin tezkiyesi ile meşgul oldu. Nefsinin kötü isteklerini terk ederek kalbini temizledi. 7 sene dağlarda, mağaralarda dolaştı. Tek başına kalıp herkesten uzak durdu. İstanbul'a gitti. Tavuk Pazarı yakınlarında Hakim Ali Paşa'nın kendisi için inşa ettirdiği dergahta insanlara ilim öğretip feyz saçmakla meşgul olan Kasım Çelebi'nin hizmetine girdi. Kasım Çelebi, Çelebi Halife namıyla meşhur Cemal Halveti'nin talebesiydi. Kasım Çelebi'nin ilim ve feyzinden istifade ile kemale gelip olgunlaşan Bâlî Efendi, ahlakta güzel, amelde gayretli, ilimde üstün oldu. Kasım Çelebi'nin hizmetinde bulunduğu sırada Muhyiddin Arabi Hazretlerinin manevi işaretiyle Füsusül Hikem kitabına şerh yazdı. Hadise şöyle nakledilir. Dağ hocası Kasım Çelebi'nin hizmetinde ilim öğrenmek, nefsini tezkiye ve kalbini tasfiye etmekle meşgul iken bağa gitmişti. Bir müddet bağın bakımıyla uğraştıktan sonra yanına biri geldi. Bu gelen tanıyıp gördüğü, bilip işittiği kimseye benzemiyordu. Selam verdi ve benim Füsus adlı eserimin müşkillerini halleyle deyip Bâlî Efendi'nin eline birkaç kağıt tutuşturdu. Bâlî Efendi'nin şaşkınlığı arasında geldiği gibi kayboldu. Bağda işini bitiren Bâlî Efendi dergaha döndü. Kasım Çelebi'ye durumu arz etmek üzereyken mübarek hocası durumdan haberdar olduğunu işaret ettikten sonra şöyle anlattı. Bundan önce alemi misalde Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem huzurundaydık. Muhyiddin Arabi Hazretleri ümmetinin büyüklerinden birinin benim kitabımı şerh edip şüpheleri gidermesini arzu ederim dedi. Biz de hemen Resul-i Ekrem'in huzurunda niyazda bulunup bu saadet benim halifelerimden birine nasip olsun diye yalvardığımda arzum kabul edilmiş, bu işin sana verildiği bildirilmişti. Bu mana bizim çoktan malumumuzdur. Haydi Allahü Teala mübarek etsin buyurdu.
Tasavvuf yolunda ilerleyip olgunlaşan Sofyalı Bâlî Efendi'ye hocası icazet verip Allahü Teala'nın dinini öğretmek vazifesi ile bugün Bulgaristan sınırları dahilindeki Sofya'ya gönderdi. Orada yıllarca insanlara doğru yolu göstermek, Allahü Teala'nın emir ve yasaklarını bildirmekle meşgul oldu. Zamanın padişahı Kanuni Sultan Süleyman Han'ın bazı seferlerine katıldı. Allahü Teala'nın dininin yayılması ve insanlar üzerinden zulmün kaldırılıp adaletin hakim kılınması için savaşan İslam ordusunun muzafferiyeti için dualarda bulundu. Pek çok kerametleri görüldü. Birçok talebe yetiştirip çeşitli bölgelere gönderdi. Rumeli'nin Müslümanlaşması, insanların cehennem ateşinden kurtulması için durmadan çalıştı. 10.000'den fazla talebesi arasında en meşhur iki halifesi Kurt Efendi ve Nurettinzade Muslihuddin Efendilerdi. Yavuz Sultan Selim Han'ın kadı askerlerinden Sarı Gürz Nurettin Hamza Efendi'ye de mektuplar yazıp nasihat ederdi. Sofyalı Bâlî Efendi yetiştirdiği kıymetli talebeleri yanında pek faydalı eserler de yazdı. Bunlar Şerh-i Füsusül Hikem, Etvar-ı Seb'a, Şerh-ü Hadisi Küntü Kenzen, Risaletül Kaza vel Kader, Kıssa-i İbrahim Aleyhisselam, Mecmuatün Nesaih, Risaletü Tasavvuf ve Varidat adlı eserlerdir. Hayatını İslam dininin emir ve yasaklarını öğrenmek ve insanlara anlatmakla geçiren Sofyalı Bâlî Efendi, Selanik yakınındaki Salihiye'de vefat etti ve orada defnedildi. Kabri kazılırken bir küp altın çıkarıldı. Çıkan altınlar kadıya teslim edildi. Uçlardaki derviş gazilerin her halleriyle yakinen ilgilenen Kanuni Sultan Süleyman Han'a durum arz edildi. Mezarından çıkan altınlarla kabri üzerinde bir dergah ve cami yapılmasını emretti. Bu işte Fatih Sultan Mehmet Han devri alimlerinden Ali Kuşçu'nun torunu Sofya Kadısı Abdurrahman bin Abdülaziz Efendi'yi vazifelendirdi. Sonunda güzel bir dergah ile zarif bir cami inşa edildi. Bâlî Efendi pek güzel şiirler de yazmıştır. Manzume-i Varidat adlı eseri şiirlerinden meydana gelmiştir.